WildBrain.
Test, test, test. Johnny Test. He's action-packed, turbocharged, ready to blast. Got a flaming head of hair and likes to live fast. His sisters like to use him for their wild experiments. Check out a day in the life of Johnny Test. He's got a super talking dog, he takes every place. He likes a cup of joe and has a monkey face. His mom's ultra busy and his dad's a bit obsessed. Sonic Boom, messy room, his name is Johnny Test. Super secret fence, extreme teens, moonsies, brain freezing heads, monkey boys, turbo toys, monster trucking threats. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Johnny
Johnny Muhteşem Video Oyunu.
Evet. Sokak kaykayı oyununu çok seviyorum.
Ve kumanda seçeneği sayesinde oyunda kendini oynuyorsun. Timsahların üzerinden nasıl atladığımı izlesene.
Timsahlar seni yuttu ve ben de seni güzelce yendim. Yine. Woohoo. Yani hav hav.
Johnny, dışarı çıkıp gerçek kaykay yapmak varken niçin evde kalıp videoda kaykay oyunu oynuyorsun?
Çıkmak istiyorum baba ama Teknoköy'de oyundaki gibi kaykaya müsait rampalı yerler yok ki.
Hey Test! Doğum günümde bana rampalı kaykay pisti aldılar.
İşte kaykay yapmak için rampalı bir yer varmış. Ve artık şu şapşal video oyununu oynamaktan vazgeç. Açıkçası bu oyunları çekici yapan nedir merak ediyorum. <laughs> Neredeyse kazanıyordum.
Biliyorsun Test, pist kaykayı sokak kaykayına benzemez. Çok farklı bir kayma tarzı vardır.
Şöyle geri çekil de ustayı izle.
Aferin, ustalığını da tam olarak gösterdin.
<laughs> Belki küçük numaralarını sokaklarda yapmaya devam edip pistten vazgeçsen daha iyi olur.
Hiç sanmıyorum. Ay!
Düşüp bir yerini kırabilir değil mi?
Evet.
Belki bir şeyler yapabiliriz.
Mecbur değiliz tabii.
Ama küçük kardeşimizi kaybedebiliriz.
Ay tamam, yardım edelim.
Neden beni buraya sürüklüyorsunuz? Sisi'ye zor numaralarımı gösterip bana dediklerini giydirecektim. Hem siz kumanda aletimi neden aldınız ki?
Çünkü onu elden geçirip normalden çok daha üstün bir hale getirdik.
Tamam, pes ediyorum. Üstün derken kastedilen ne?
Beynin maceracı lobuyla doğrudan iletişim kurmaya yarayacak.
Kumandayı karşındakinin beynine doğru tut, bağlan düğmesine bas ve video oyunundaki gibi kontrolünü eline al.
Bundan hoşlanmadım.
Vay be, siz o sıkıcı zekilerden değilmişsiniz.
Teşekkürler Johnny.
Teşekkürler Johnny.
Yani hala sıkıcısınız ama büsbütün değil demek istedim. Madem oyunu benden daha iyi oynuyorsun, bu kumanda aletiyle Sisi'nin pistinde beni sen oynat.
Tamam, bu şey böyle mi çalışıyordu?
Pisti biraz daha öpmek için mi geldin Test?
Havada burgu yapayım ister misin?
Bu imkansız. Oyunlar hariç şimdiye kadar yapan hiç olmadı.
Ha öyle mi? O zaman şunu izle.
Başardın. Gördüğüm en olağanüstü gösteriydi. Aa.
Hey, senin tehlikeli numaran yüzünden bayıldı.
Bekle, benim bir fikrim var. Yüzme seçeneğini deneyelim.
Kim? Nerede? Ne oldu?
Ee, kaykay numaramı görünce bayıldın ve ben de senin hayatını kurtardım.
Aa, ben bu bakışı biliyorum Johnny ve unut diyorum. Hayat insanların kontrol edildiği büyük bir video oyunu değildir. Ve sen beni dinlemiyorsun galiba.
Senin ağında kaldım.
Yemek için ver bana para yoksa koyacağım suratına bir damga. Pekala, damgalama zamanı. Au. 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 Beni kendimden kurtarın.
Habersiz sınav. Hem de kötü not almanız için henüz işlenmemiş konulardan soracağım. Eh, ne oluyor? Aa!
Şapşal, şapşal.
Aa, kimse beni bu oyuna seçmiyor.
Johnny, bu kumanda işini sevmedim.
Telaşlanma. Hadi gel bir bank bulalım da üstünden atlayalım.
Ne? İyi ama sen bu numarayı oyunda hiç denemedin ki. Au!
Ay! Oo.
Tamam, bu kadar yeter. Birinin başına bir kaza gelmeden şunu ortadan kaldıralım ki buradaki biri ben oluyorum.
Olmaz. Seni seviyorum sevgili kumandacığım ve senden asla vazgeçmeyeceğim.
Johnny, kuralı biliyorsun. Ev ödevi bitmeden oyun oynamak yasak.
Hah, ne zamandan beri?
Ben, ben söylediğimden beri.
Öyle mi baba? O zaman...
Evet, ciddiyim. Şimdi doğru yukarıya genç adam. Ben de bunu kaldırayım.
Tamam, ödevimi bitirdim. Biraz daha numara çekmek için hadi dışarı çıkalım. Ah, ah, ah. Aa, çok komik. Beni kumanda etmeyi kes.
Etmiyorum ki.
Ah, oh. E, o zaman kime diyor? Ah!
Johnny'nin şapşal video oyunu neredeyse mutfakta köfte pişirmek kadar eğlenceliymiş.
Birinin başına bir kaza gelebileceğini söylemiştim. Bu kez benim başım olmadığına da inanamıyorum.
Ah, ah. Ah, tamam, sen haklıydın. Kim kullanıyorsa git al şunun elinden. Al.
Ne? Ne var oğlum? Dışarı mı çıkmak istiyorsun?
Hey!
Duki yardım et.
Harika. Şimdi de sokak kaykayı oyununu oynuyor. Susan, Mary. Babanız sizin yaptığınız oyun kumandasıyla video oyunu oynuyor ve aynı zamanda Johnny'yi de oynatıyor. Yani Johnny sokakta şu an tehlike altında.
Ay, mola ver Lolo.
Bir şeyler yapmalısınız. Bakın yapmazsanız ısırırım. Ciddiyim, ısırırım. Bu çocuk beni delirtecek çünkü.
Tamam, scooter'a bin ve Johnny'nin peşinden git.
Biz de aşağı koşup babamızı durduralım.
Hadi vakit kaybetmeyelim. Hop, ah, geri vitese takmışım da. <laughs> Sıkı tutun. Kızlar babanın elinden kumandayı almaya gitti.
Güzel.
Yolumdan çekil araba.
Aa!
Baba, laboratuvarda kazara bacağımı kestim.
Baba oyunu bırakıp Susan'ı hastaneye götürmelisin hemen.
Aa, eminim küçük bir sıyrıktır. Bakın bakın.
Kamyon.
Şimdi kamyonun üzerinden.
Gel arkama bin. Belki kaykaydan kurtulursan kumanda dışı kalabilirsin.
Hey, işe yaradı bu.
Şimdi de hayvanat bahçesindeyim.
Hay aksi, işe yaramamış.
Baba, Lola çıldırdı ve kaşıkla şuursuzca bize vurmaya başladı. Baba, oyunu bırak ve bize yardım et.
Sadece sizinle oyun oynuyordur. Oo, timsah havuzuna doğru gidiyorum.
Oyunu hemen bırakması için bizimle ilgisi olmayan daha etkili bir şey bulmamız lazım bence.
Aa, sence baban timsah havuzundan atlamayı becerebilir mi?
Ben beceremiyordum.
O zaman çığlık atmaya başlasak iyi olacak.
Aa!
Baba, köften yanıyor.
Baba, köften yanıyor.
Köfte mi dediniz? Daha önce neden söylemediniz ki?
Hemen kumandayı kapat.
Durduk. Kontrol bende artık.
Evet, hayattayız. Ha, sanırım timsah havuzuna düşmekten daha iyidir.
Ama muhtemelen daha kokuludur.
Mikro Johnny.
Çok sıkıldım. Yapacak eğlenceli bir şey olsa keşke.
Aa, Johnny, oyuncaklarını ne zaman toplayacağını çok merak ediyorum.
Niye kapıdan gelmedin ki? Ha, anladım.
Ay, o, a, a, o, ay, au, a.
İşte oyuncakları topladım.
Johnny, oyuncaklarını topla derken hepsini kastettim, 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 kastettim. Teşekkür ederim cici çocuk ve hey güzelce topla, ben de sana yeni bir oyuncak alayım, tamam mı? <laughs> Aslına baktığında bu cümle biraz komik oluyor. Ee, e, sen oyuncaklarını topla bakalım.
Aa, Duki. Oyuncakları toplama oyunu oynayalım mı?
Ee, saat ikide pire ayıklama randevum var ve korkarım bu küçük probleminde <clears throat> yardımcı olamayacağım.
Dur biraz. Küçük sorun ha? İşte buldum. Susan ve Mary'den bir çeşit eşya ışınlama aracı gibi bir şey isteyeceğim. O zaman tüm oyuncaklarımı kimsenin görmeyeceği kadar küçültürüm.
Şimdi benim küçük problem deyişimden sen bunu mu anladın yani?
Evet öyle. Bir küçültme ışınına ihtiyacım var. Ee...
Sakın sorma.
Sakın sorma.
Oyuncaklarımı bit kadar küçültecek bir ışına ihtiyacım var kızlar.
Turbo sırt çantasının küçültme fonksiyonu var.
Hatırlamıyorum. Benim başım mı senin gövdende yoksa seninki mi benim gövdemde?
Bütün sorunlarımın bit kadar küçülmesini izle bakalım.
İşe yaradı. Ben bir dahiyim. Çünkü dahi ablalarımın zekasını kullanıyorum.
Galiba bu küçültme işi senin sandığından daha fazlasını yapıyor.
Niye öyle söyledin şimdi?
Çünkü Gil'in evinin şurada olması gerekiyordu.
Uh-oh. Neyse, oyuncaklarımı hallettikten sonra ilgilenirim onunla.
Tabii canım, ne acelesi var ki? Ah. Ah.
Duki, bu harika değil de ne söylesene. Duki. Uh-oh. Yine uh-oh. Merak etme, seni çarçabuk normal hale getireceğim. Hey! Bu şey büyütme işini nasıl yapıyor? Vay be, böyle olacağını hiç düşünmemiştim.
Silkele hemen şunu.
Bu şey de ne?
Aa, tanıdım onu. Beni bütün hafta boyunca gıcık eden pire bu. Oh be, dünya varmış. Şimdi bizi normale döndür.
Eğer bir aynamız olsaydı kendime ve sana ışın gönderip tekrar eski halimize dönebilirdik ama yok.
Ama ayna senin komodinin üstünde.
Hadi büyüyelim artık.
Vay canına, o da toplanmış.
Tamam, bunu da sonra hallederiz. Vay be.
Bunun böyle olacağını düşünmemiştim.
Hapçı! Hapçı! Küçültmeyi çok iyi yaptı. Beceriyorsun fakat büyütmek için bir fırın ekmek daha yemen gerekiyor.
Ablalarıma gidelim.
Hapçı! Hapçı!
Rica etsem şu hapşırmayı keser misin artık?
Hapçı! Benim bazı şeylere biraz alerjim vardı.
Ay, dinozorlar!
Onlar dinozor falan değil. Onlar mite. Yataklarda, koltuklarda, yüzey tüylü her yerde yaşayan, göze görünmeyen ufak yaratıklar. Bunlar insanların ve köpeklerin hapşırmasına neden olur. Ve insan ve hayvanlardan dökülen ölü deri hücrelerini yiyerek beslenirler.
Müthiş! Hey, sence de ölü deri yemekten bıkmamışlar mıdır bunlar?
Evet, hadi bizi buradan hemen çıkar. Biliyorum, biliyorum. Bunun da olacağını düşünememiştin değil mi? Kaç!
Bunlardan kaç tane vardır?
Aslında normal bir odadaki mite sayısı gezegendeki insan sayısından daha fazladır.
Yani yüzden fazla demek istiyorum.
Konuşmayı bırak da kaçmaya bak.
Dur bir de şu düğmeyi deneyeyim bakalım.
Ama şimdi kendini seyretmenin zamanı değil.
Evde miyiz?
Heh, doğru düğmeye basmış olmalıyım. Güzel. Artık acıkmıştım. Hey, ne yiyoruz? Salam ve... Hey, sen bensin.
Belki de o kadar küçüldük ki garip atom altı bir kozmosa girdik. Olabilir mi acaba?
Atom altı bozmoz mu? Evet. Bazı bilimciler bedenimizdeki her bir atom parçasının gözle görülemeyecek kadar küçük bir kozmos sistemine sahip olduğuna inanır. Daha da önemlisi atom altı salam çok lezzetli.
Aa, kabus gibi be, kim bilir bizi daha ne felaketler bekliyor acaba? Aa, merhaba benim atom altı kopyam, müthiş görünüyorsun. <laughs> Konuşan zeki ve yakışıklı bir başka köpek. Artık asla yalnız kalmayacağım. Boynundakini beğendim. <laughs>
Küçük yuvanıza hoş geldiniz. Veya şöyle mi söyleseydim, güneş ışınlarıyla daima sıcacık olan çok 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 küçük evimize hoş geldiniz. Hmm, çok tuhaf. Yıllardır buradayım, böyle kara bulut görmedim. Ha, her neyse, gel sana çevreyi gezdireyim. Sen bana şu salamın yerini göstersene.
Merhaba Johnny. Merhaba Johnny'ye tıpatıp benzeyen çocuk. Şehirde ne kadar oyuncak varsa almaya gidiyoruz. Ve seni çok seviyoruz. Ah, odanı da toplamakla uğraşma. Ben senin için topladım.
Merhaba sevgili küçük kardeşimiz, senin ödevini yapıp hemen bitirdik.
Ve seni çok seviyoruz.
Biz küçülüp cennete falan mı geldik acaba?
Evet.
Ve işte kız arkadaşım. Bu Sisi. Ve eskisi gibi acayip değil. Çok şeker görünüyor bu. Neyse, burada kalıp sohbet etmek isterdim ama bir gösteri sunmam gerek.
Lütfen bizimle gelin. Bu zevkli gezintiye okulda da devam edelim lütfen.
Acele edin ve şehrin en ünlü çocuğu Johnny Test'in telefon rehberini okuma gösterisini sakın kaçırmayın.
Şuraya bak. Şehrin en ünlü çocuğu benmişim.
Pekala, ben işe gitmek zorundayım. Hoşça kal. İşe mi? Burada köpekler çalışıyor mu yani? Teknoköy'ün belediye başkanı olursan ve halk senden iş beklerse tabii ki çalışacaksın, öyle değil mi?
Minik Teknoköy şahane!
Minik Teknoköy şahane! Sanırım ben bir süre daha burada takılacağım. Hem de uzun bir süre.
Aynı fikirdeyim. Hey, şu okuldaki kapısı dışarıdan kapanan dolapları bize gösterir misin lütfen? Tabii ki gösteririm. Bu taraftan.
<laughs>
İşte kapısı dışarıdan kilitlenen dolaplar bunlar. İyi eğlenceler Bay Başkan.
Elbette sana da şehrin en ünlü çocuğu. <laughs>
Bu benim atom altı kız arkadaşım olmalı. Merhaba Sisi.
Senden nefret ediyorum.
Sanırım fırtına Sisi'yi çok sinirli yapmış. Neyse boş ver, hayranlarımı bekletmeyeyim.
İstediğin yere işe ve başkana herkesten biftek kanunların pek işe yaramadı galiba.
Seni niye sevmedikleri meydanda da beni niye sevmiyorlar anlamadım.
Tamam, sanırım kurtuldum.
Ee, sanırım küçük bir sorunumuz var.
Gökyüzü patlayacakmış gibi duruyor değil mi?
Araştırmalarımızın sonucuna göre evrenimizde çok sayıda Johnny ve Duki olduğu için...
Evreni kontrol eden güç sizi yok etmek için üstünüze yağmur ve şimşek gönderiyor. Hatta daha fazlasını.
Bizi yok olmuş farz edebilirsiniz. Çünkü biz gidiyoruz.
İyi ama ben burayı sevmiştim. Bakın, sanırım güneş açıyor. Pekala, biz ölümcül olmayan çöplüğümüze geri dönelim. Ama bu sırt çantası sadece küçültme işine yarıyor.
Aa, biz üzerinde değişiklik yaptık, artık büyütebiliyor bak. Aa, devasa Gil.
Devasa Gil.
Bir şey soracağım. Bu kadar kusursuz dünyayı nasıl yaptınız? Çok kolay oldu. Sadece...
Minik Teknoköy halkı. Şu kişileri yok etmek için buradayız. Ee, bir Johnny ve bir Duki.
Kaçın!
Oh, böyle olacağını düşünemedim.
Dostum, dünyamıza döndüğümüze çok sevindim.
Sahi mi?
Hayır. Ama yine de her şey normale döndü. Öyle değil mi?
Johnny!